Aslanlarını ya da çağırın Kafkas kartallarını. Söyle, söyleyin Selahaddin'in Eyyubiye Mescidi Aksa ayaklar altında. Şimdi sizlere oratoryomuzun Ninni adlı şiirini dinleyeceğiz.
Ben Filistin'in nazlı çiçeği anne. Kızın dua makamında ninniler söyle bana. Ellerin her zamanki gibi saçlarının arasında gidip gelsin. Çilenin gergefinde dokunmuş, eğrilmiş fakat eğilmemiş aksin yüzüme vursun. Filistin'in kadınları hep böyle onurlu olur değil mi anne? Dua makamında ninniler söyle bana anne. Özüm çileden kıvranmakta ve bil ki anne, İsa'ya rahim toprak beni zulme şahit tutmakta. Ben Filistin'in çiçeğiyim anne. Irmaklar beni sulasın diye suyu nasıl da nazenin akmakta.
Ben Filistin'in çiçeğiyim anne. Kavurmasın diye harı bedenimi, rüzgar her dem beni şefkatle okşamakta. Bilirsin değil mi anne? Güzelin asmı çok olmakta. Ve Musa'ya karşı çıkan Firavun bize de tuzaklar kurmakta. Ben Filistin'in çiçeğiyim anne. Tüm rayihalarım sevdalı yüreklerin bahar muştusu. Fakat Hafsalam Zekeriya'ya nispet sükût orucu tutmakta ve Kudüs'ün yeniden doğuşunu gözlemekte yüreğim.
Kapatıyorum avuçlarımı gayresine ve açıyorum yüreğimi yalnız ona. Gidenler geri gelecek biliyorum anne ve gelenin gelişinin haberi zulme edecek. Biliyorum anne, dua makamında ninniler söyle bana anne. Bu sefer kardeşleri kuyuya atmasınlar Yusuf'u ve bırakıp gitmesinler kenara. Yusuf güzel anne, senin gibi.
Anne, ellerin saçlarının arasında gidip gelsin. Yusuf'un kokusunu taşıyan rüzgar halimizi dosta bildirsin. Anne, dizlerin ne kadar da yumuşak, yoksa benim gözlerim mi hasret uykuya? Dua makamında ninniler söyle bana anne. İçinde Uhud'un şehitleri ve şahitleri olsun. Her cayı gönlüm Uhud'da derman bulsun. Kerbela'da Hüseyin'e kıyan bunlardı. Bunlar mı, bunlar da değil mi anne? Lanet olsun, lanetler olsun. Can Hüseyin, duruşun, duruşun olsun, duruşun, duruşum olsun. Ve kardeşlerin kardeşlerin, Hasan gibi asil, Zeynep gibi dik, dik olsun. Firavunlar Zeynep'lerden, Zeynep'ten korktuğu gibi korksun.
Tufanda nice müjdeler var. Musa'ya yoldaş, onları bir iyi bellet bana anne. Duaları duam olsun ve nefesim olsun. Her defasında alıp verdiğim. Rabbim üzerimize sabır yağdır ve bizleri Müslümanlar olarak öldür. Böyle demişti değil mi anne? Firavun'u adalete haykıran, Musa'nın getirdiğine iman eden sihirsiz sihirbazlar. Ve en son gösterisi olmuştu gidişleri. Meleklerin refakatinde cennet-i alaya.
Dua makamında ninniler söyle bana anne. Kardeşliği, Resulün mektebinde talim eden ensar, bizi unutan dostlarımızın yüreklerine dokunsun ve dostlarımız sadakatte Ebu Bekir'e yoldaş olsun. Korkmasınlar, koç yetişir semadan, onlar İsmail yürekli olsun.
Filistin'in tüm çiçekleri kalalar bağlamakta. Söyle Fırat, Dicle yüzünü kalalar çalsın. Hüseyin oduna yanan candan, zalimleri alevleriyle yaksın. Dua makamında ninniler söyle bana anne. Babalar İbrahim'e örnek alsın. Mevzu İbrahim'e olursa Namru'lar ve Mesutlar hasret alevden korlar. Gülden döşeklere dönüşür. Söyle, söyle anne. Böylece yangınlar suya kavuşur. Babalar İbrahim'in izini sürsün anne.
Dua makamında ninniler söyle bana anne. Cafer, Halil ve Revaha ile Mute büyük kurulsun. Kadisiye semalarında Ömer'in cebel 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 diyen sesi duyulsun. Ve Selahaddin yüzü gülsün. Kudüs bizimdir ve Yakında görürsün.
Dua makamında ninniler söyle bana anne. Mazluma güven, garibe eman, yüreğe itminan, zalime hüsran efendim olsun içinde anne. Kaynuka, Kureyza, Hayber, Necran'ın intikamını almaya çalışan sefihler onsuzlukta kudursun ve ocaklarına kara kara kilitler vurulsun.
Ben Filistin'in nazlı çiçeğiyim, nazik ve nazenin. Fakat cihat üzerinde ninnilerle büyüdüm. Anamın gözleri yaşla kardeş olduğu günden beri bebelerimizin ellerini açamadılar ve avuçlarını yumup geldiler dünyaya. Bebelerimiz kullan- kundaklanırken kefene dolandı. Yetmez miydi halimiz meramımızı anlatmaya?
Dostlarımız taştan mıydı yüreğiniz? Biz taşları ne yapacağımızı biliriz. Zafere hasrettir yüreğimiz fakat Medine'ye dönen Caferleri daha çok severiz.
Dua makamında ninniler söyle bana anne. Kurtlar bölemesinler sürüyü ve ayrı kalmasın kardeşler birbirine yanık. Biri çıksın ve kardeşlerini çağırsın. Sıla tatlı değil mi anne? Sıla toprakta değil yürekte gizli değil mi? Haykırsın, yine tutsun ellerimizden.
Ve desin ki ne pahayla almışsak o pahayla veririz. Sıla'yı candan özge biliriz. Mescid-i Aksa, Kubbetü Sahra, Mescid-i Ömer, Beytullah ve aziz hatıraları velilerin.
Hain olanlar nereden bilsin kıymetini? Biz tatlıyı değil, şehadeti severiz. İsmail manası gizli özümüzde. Gecelerde muhabbete eririz ve delinmez gülleri deririz. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.
Dua makamında ninniler söyle bana anne. Bir gün çocuklarımız Şaronları unutsun. Dua makamında ninniler söyle bana anne. İçinde babam da olsun. Biz şanlı çiçekleriyiz Aksa'nın. Aksa'nın şanlı çiçekleri ve Uhud'dan gelen kokuyu alırız.
Söyle bana anne, dua makamında ninniler söyle. Rabbimiz bize kendi tarafından bir rahmet ver ve işimizde bizi doğruyu kolaylaştır.
Amin.